Merhaba.
Merhaba.
Saat...
Vallahi yorulduk bugün, Esra ile markette dedik dolaşalım biraz. Aşağıya inelim. Ekmekler de kalmadı.
Aa, pijama maskelerini yakaladı.
Açma.
Burada öyle bir şansımız yok. Ekmek bulma. Ay şekeri atmış içine.
Nasıl?
Saat zaten beş olmuş.
İçine koymuşsun ekmeğin içine. Oldu oldu, bayağı saat oldu. Şimdi mutfağa götüreceğim. Al bunu. Elimde tutmayayım. Ekmek...
Makas açılıyor bence.
Evi öyle bıraktık çıktık.
Ay bak burada ne yazıyorum biliyor musun?
Babaanneye ver açsın orada.
Makasla açılıyor.
Dur annem dur, makas da vereceğim, şeyi de vereceğim. Dur bir şey yapayım.
Makasla açılıyormuş. İçinden umarım bir şey çıkar değil mi?
Bilmiyorum ne çıkacak içinden.
Acaba şey mi çıkar? Belki.
Bilmiyorum artık ne çıkar. Ne çıkar ne çıkmaz bilmiyorum.
Aşağı indik.
Şu oğlum mısır kabı o aşağıya mı düştü?
Eksiklerimizi aldık.
Eksik bitmiyor, eksik bitmiyor. Marketlerde sağ olsun günlük şey koyuyorlar.
Evet, dün e, süt ürünlerine bayağı bir zam gelmiş.
Zam dünkü. Zam geldi.
Dün iş yerine alışveriş yaptım. Sabah şok oldum.
Bunda bulgur pilavı yapacağım. Bunda bulgur pilavı yapacağım.
Evi toplamadan çıktık.
Ay ay.
Birazdan çamaşırı asarım.
Ne yapayım dedim bu sefer de iki kilo bu zeytinyağı bu olsun.
Salça yoktu. Sıvı yağımız zaten bitmişti.
Anne. Bak belki kutunun içinden.
Kızımın abur cuburları.
Hmm. Anne.
Evet, çok güzel.
Bunlar ne?
Al kızım, bu tarafa koyayım bunları.
Dolabına yapıştırabilirsin. Yapışkanlı herhalde.
Ha?
Ama değil.
Bu da senin mendilin. Evde kullandığımız.
Babaanne.
Efendim.
Anne.
Banyo kurumuştur. Senin tuvaletin hep kurumuştur da.
Bu kurumuştu zaten ya.
Ben zaten kurutmuştum burayı.
Ha, o kurumuştu. Bunlar hayvanlara ayırdığımız yemekler herhalde.
Onlar aynen.
Ne aldık? Biz kahvaltı aldık ya. Yumurta aldık.
Ya evde zaten yoktu. Peynir yoktu. Yumurta yoktu.
Hmm, ponçik bu. Kıza ponçik.
Sare'nin ponçiği.
Bu ponçik olmazsa olmaz dermişim. Arada bir takılır. Sa e, şokalila ponçikli şokalila. Olmazsa olmazlarımız. Ne var ki burada?
Kahvaltılık zaten peynir biraz kalmıştı.
Neyse bu hafta yeter o. Aldık işte. Ha, şu şeydi herhalde benim.
Sıkıntıları.
Ee, simit.
Sıkıntıları
Hmm.
Kıtır simitim.
yapıştıralım.
Tamam.
Ne?
Babam. Sıkıntıları yapıştıralım.
Bakayım.
Belki kızımı.
Bak buradan çıkart. Ah.
Canlarım benim bugün e, Paşabahçe'ye gittik ama dedi Esra boyuna boyuna Paşabahçe mi çekeceğiz dedi.
Nasıl?
E, onun için çekmedi. E, tamam dedim, bugün dedim e, çekmene gerek yok.
Hep çekiyoruz ya.
He. Şimdi bulgur pilavı yapacağım, güzel salçalı.
Biz ne almayı unuttuk? Kuru soğan. Kulağınız kapıda olsun.
Orayı da bir duyarız zaten.
<laughs> Bir duyarız, bir duyarız ki.
Soğan hiç yok mu?
Patatesle kuru soğan hiç yok. Kırmızı soğan var o. Olmazsa bulgur pilavı soğansız güzel olmuyor. Kuru soğanla güzel oluyor.
Olmuyor.
Bir tane de olsa.
Bir tane kırmızı soğan koyarsın. Olmaz.
Rendelerim artık o kırmızı soğanları. <laughs> Onu yaparım. Var değil mi bulgurumuz?
Bulgur vardı en son.
Şöyle doldurayım torbamızı. Bulgurumuz var mı? E bu işte bulgurluk. Bulgur değil mi? Bir yerleştireyim bir salata. Acıktık çünkü yine ne deseler acıktık. Aşağı indim mi ben acıkıyorum zaten.
Evet. Dolaştık ama bayağı.
Ha?
Bayağı dolaştık çünkü.
Dolaştık dolaştık. Bunlar Sare'nin incikleri, bıncıkları.
Benim bile bacağıma ağrı girdi.
Boncukları, incikleri. Dolabı açar kendi alır onları.
Evet.
Hanımefendi. Bize sormasına hiç gerek yok. Yorulmuyor bize sorup da. Bayağı terlemiş ekmek torbası.
Herhalde o çok güzel oluyor çünkü.
Ee, çok kaynardı ve ekmek, iki tane ekmeğe otur ye. O derece. Ay. Çöp de atılacak.
Çıkarken almayı unutmuşuz.
He?
Çıkarken acele çıktık ya.
Ha, hiç aklıma gelmedi çöp vallahi. Gel desem yalan.
Atarız ya.
Ay ben buna ne yapacağım?
Bilmem.
Sürahiye koymayacağım ki onu.
Hani oraları da toplamak lazım.
Yağ şeyim var.
Orası çok dolmuş.
Neresi?
O şey, orası kaselik bölümü.
Oralar şey. Do ee, bunun tıpası. Nerede ki?
Şu şeyin içinde olabilir.
Onu dökeyim de.
Ee,
Nasılsınız dostlar, canlar? İyisinizdir inşallah.
şöyle buyurun efendim.
Hı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Döktüm, dökeceğim derken honim var. Ama dökebileceğime emin olduğum için honiyi kullanmadım.
On, onun şeyi geniş.
Bilmiyorum kaç kilo alıyor. Ben sevmiyorum ya plastikte kullanmaya, bakkaldan getirdiğim şeyle.
İyi, bulaşık makinesi de bitmiş.
O bitmiştir. O çayı da ona dökeceğim kavanozumuza.
Aynen. Efendim anneciğim.
Makyaj yapmasını yapalım.
Gözüm görsün yani evde ne var ne yok.
Tamam, geliyorum şimdi.
İyi oluyor.
Bak sana şunu açayım mı? Yemek ister misin ondan?
Evet, nefis.
Onu sen çok seviyorsun. O yüzden aldım sana.
Nefis.
Bir bana bakar mısın? Bugün çok güzelsin. Ay.
Merhaba diyebilirsin.
Aç.
Tamam.
Canlarım benim. Ee, bazen soru soruyorsunuz ya. Telefon numaramı zaten akşama canlı yayın yapacağım. Yine oraya bırakacağım. Sormak istediğiniz bir şey olursa özel de sorabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Yani gizlimiz saklımız yok Allah'a çok şükür.
Aa, bu iki kilo mu alıyordu? Şurada kalsın yine.
Aa, iki litre aldı.
İki buçukmuş.
iki litre bile değil bence o.
He?
Bir buçuk litre. Çünkü o iki litre.
İki litre kızım.
Yok iki litre de şişe diyorum. Şişe bile bir...
Ha, şişe iki litrelik demiş. Çünkü yağ iki litre.
Evet.
<laughs> Şeyler ne oldu vardı ama. Ay, vardı vardı. Vardı da nerede onu bilmiyorum. Şu sürahiyi kaldıralım. Şu tarafa.
Ben de Sare'nin dolap kapaklarını sileyim.
Aa, buraya koyabilirim. Yok, buna iyi yağ koyayım ya.
Ay o küçük. Ay o çok tatlı olmuş. Minik minik ya.
Hangisi bu mu?
Hmm.
Bunu dur. Şu yağı onun içine dökeceğim. Buraya hakiki yağdan dökeyim kızım.
O da olur anne.
Ha, boynu oradan bidondan olmuyor, bidondan.
Aynen. He, şey.
Dökmek. Ha. Buradan da alalım.
Anneciğim telefonunu al oradan.
Nerede ki telefon? Hadi biz. Bundan da oraya dökeriz. Oldu da bitti maşallah. Elinin altında hemen iki dakikada salataya koy. Oradan koca şişeyi indir kaldır olmuyor.
Tabii canım. Oradan da şey bir kız kardeşim var bizim ekipten.
Ha. Ha.
Ona yeşil zeytinle sıvı yağ götüreceğim. Hala götürmeyi unuttum tabii.
Ha, yemek için mi yiyecek orada?
O seviyor.
Ha, götürseydin kızım biz kahvaltı tabağına koyup.
Unutuyorum hep.
Sen şeye Aslı'mı da unutmuşsun.
Ya ben onu unuttum kafa.
Sarımsakları.
Sabah acele çıkıyoruz ya otobüse.
Bir haftadır e, her gün görüyorum orayı, diyorum akşam hatırlatayım.
İşte unutuyorum. Ne oluyor biliyor musun? Sabah öyle hışımla çıkıyoruz ki evden otobüse yetişelim diye.
Hmm.
Mesela on dakika geçirikelim otobüse, tamam.
Tamam canım, tıklım tıklım onu biliyorum.
Trafik tıkandı.
Çalıştığı, çalışma hayatı olan bilir, on dakika fark eder.
Sen Kadıköy'e gidiyorsun anne, o yüzden biliyorsun.
Heh. Of, çok fark eder. yedi dakika, beş dakika.
Evet.
Bir otobüs önden gitti mi tamam.
Aynen.
İkinci trafiğe kalıyorsun.
Bir kere de on beş F mesela bozulmuştu.
Hmm.
Üst üste binmiş otobüs. Biz önde önde durduk.
Yaşıyoruz, yaşıyoruz. Onlar yaşamadığımız şeyler değil ki kızım. Ay ne biçim yağ oldu elim. Şunu da açayım da kapağını.
Maide ablama göndermişti ya işte onu. O senin gö- May- Çanakkale'den gelen değil mi? Zeytinyağı.
Hangisi?
Zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Hmm.
Hı. Bunu da kavanoza dökeceğim de bakmam lazım bir kavanoz.
Ona uygun.
Ah, var, ona uygun var da. Yok, ona uygun var.
Hmm. Renklileri asayım da beyazları atayım.
Hı.
Sen çamaşırlığı çıkarmıştın galiba.
Aşağıya çıkarttım ama yukarıya getirme şimdi sen onu. Gerek var mı yukarıya getirmeye?
Ne bileyim, beyazları da asayım dedim, hepsi kurusun.
Bu tarafa ipi takacağım ben yine.
Ha, çek takacaksan iyi anne.
Buranın ipini.
Çünkü hiç sığmıyor.
Ha, yine buranın ipini takacağım. Yetmez ki kışın o, o kadar ip yeter mi kışın?
Sığmıyor zaten. Kışın zaten peteğin üstüne böyle şey alasım var. Tel gibi bir şey.
Ha, var ya, onlarda aparatlar var.
Evet.
Almak lazım.
Ee, daha da nasılsın?
Ay, daha daha iyiyim. İşte daha daha nasılsın derken Esra sen beni çalıştırıyorsun gibime geldi. <laughs>
Çalışırız canım. Ben şimdi şey yapacağım.
Hı. İşine mi çıkacaksın?
Hmm, yok izne değil. Beyazları atayım. Renkleri asayım.
Hmm, ben bilmem.
Bak.
Sanki sen beni çalıştırıyorsun.
Ondan sonra ne yapalım? Hayat şartları bunu <laughs> gerektiriyor.
<laughs>
Çok eğilip kalktım ya, bacağıma kramp girdi. Yürürken hissettim.
Eğilip kalktım, krap girdi. Bu şimdiki hamilelikler de herhalde lollipop gibi bir şey oldu.
Magnezyum eksikliği çok oluyor.
Kızım ben e, kömür çıkarıyordum e, kömürlükten.
Ya o zaman tabii öyleydi.
Böyle kömürler vardı. Bir de kırardım o hamile, ilk hamileliğimde. Anam.
Hani eski beslenmeyle şimdiki beslenme işte arasında çok fark var.
Yok, şimdiki nesil şey oldu ya. Beslenme de tabii ki bağlı. Şimdiki nesil gerçekten tembel oldu. Çünkü her şeyi rahat e, buldular.
Doğru, o da var tabii.
Çabuk buldular. Mesela bulaşıkları biz o kömürü taşıyoruz ama orada yemek de yiyeceğiz.
Herhalde.
Üstümüz başımız da elimizde yıkanacak. Bir de yemek hazırlayacağız. Bir de bulaşıkları elimizde yıkayacağız.
Doğru.
Mutfağa gireceğiz. Yemeğin arkasından o bulaşıklar kolaylıkla yıkanmıyordu. Orada şurada yığılır, kurula, at.
Herhalde ben biliyorum canım. Aynen. Misafir, misafir gelirdi.
Heh.
Çocukken hatırlıyorum. Kömürleri yukarıdan aşağı taşırdık.
Ana neydi o be? O sıkıntılar neydi? Şimdi her şeyin rahatlığı var.
Aynen.
İnsanlar hasta oldu ama.
Ya işte oluyor.
Hastalık oldu. Şuradan ee, salça şeye koyacağım ya. Şu çöp.
Hastalık deyince annem de iyi şu anda. İyi gidiyor.
Ne yaptı? Çıktı mı hastanede?
Hastaneden çıktı, fizik tedavi görüyor.
He, iyi.
Anne, kardeşime bir kere daha bakmak mıyız?
Evet.
Ne diyor?
Ne istedi?
Kardeşime bir kere daha bakacak mıyız dedim.
Kardeşinin neyine bakacağız?
Bir kere daha.
Ne diyor?
Pazartesi bilmiyorum. İkili teste gireceğim herhalde.
Bir de.
Pazartesi mi gireceğim?
Aldım da randevu.
He. Aldınız yani.
Özel hastaneye mecbur gidiyorum.
Bak hep birlikte duyuyoruz ha. Ba- bana özellik yok.
Yok, iş çıkışı zaten gideceğim.
He.
İşe gidip.
Ben bilmem.
Bu ayın sonunda da kontrolüm var. Ayın
Yine buralar toparlanacak.
toparlarız orada. Ayın on dokuzunda da aşı randevum var. Bu ay
Oh oh oh. Şey ikili testi yapıldıktan sonra bir daha bakıyorlar mı çocuğa?
ikili tarama. O ikili tarama farklı bir şey. İç organlarına falan bir şeylere bakıyorlar.
He. Çocuğun iç organlarına mı?
Sare'ye de yap, Sare, he, Sare'ye de yaptırmıştık ya.
Bilmiyorum ki. Ne yaptırdık ne yaptırmadık biliyor muyum sanki? Ben şunun dış kabuğunu atalım.
İç kabuğunu
Şeker yüklemesi yaptırmayacağım zaten.
ha, yaptırma bence de.
Herkes söyledi ya.
Ben o çok tehlikeli. Bakma sen.
Şimdi ayda bir kontrol olacak. Zaten haftaya da altı aylığa falan giriyoruz. Giriş yapıyoruz.
Hı. Hı.
Doğumumda soranlar olmuştu. Ocak sonu, Şubat başı gibi.
Hı. Hı. İyi.
Öyle.
Şunu da yerleştiririz yerine. Şu bulgurumu da şöyle bir dökeyim de süzgece yıkansın. Dur kızım.
Bize, bize kırılanlar olmuş.
Şöyle. Ne diye?
Bilmiyorum ne konuda kırılmışlar ama ben senin telefon numaranı verdim.
Ya yine yaz sen her seferinde.
Aynen. Her şeyi biz söylemiyoruz, açıklamıyoruz. O yüzden kırılmışlar.
Ne söylememiz gerekiyor ki? Ne açıklaması var ona?
Ee, açıklama yapmadığın için izlemiyorlarmış seni.
He. Ne açıklamasını bekliyorlar? Ne için?
Bilmiyorum.
Şey için mi? Karşıya gitmediğim için mi oraya?
Hı hı.
Ha tamam, açıklarız canım. Onu bir şey değil o. Başka açıklayacağım bir şey yok ki zaten.
Yok, açıklanacak bir durum yok zaten.
Özel bir şey yok. Yanlış anlaşılıyor bazı şeyler. Açıklarım tabii ki.
Burası
O bir gizli saklı bir şey değil ki zaten.
yok, açıklanacak bir durum yok.
Sen e, hiç karışma, ben açıklarım kızım.
Ha, karışmıyorum.
Akşam onda canlı yayınımız var ya.
Merhaba. Merhaba anne.
Merhaba.
Hı.
Al sen o kutuyu al git anneciğim. Tek tek buraya geliyorsun. Ne gerek var?
Bence de al kutuyu git.
Bunu al git annem.
Ay, iki tane yedim zaten.
Tamam ye hepsini ye. İstediğin kadar ye.
<laughs> Ne diyor? İki tane mi yedim zaten diyor.
Anneme kırılanlar olmasın. Yani annem annem kırılacak bir şey yapmıyor.
Yani gönül koymayın lütfen. Ben sizleri seviyorum. O an belki açıklamam gerekmedi.
Çünkü hani ya biz polemiğe girmek istemiyoruz artık.
Yani ben huzur istiyorum gerçekten. Huzurlu bir hayat istiyorum.
İzleyen de sağ olsun.
Mutlu olmak istiyorum.
İzlemeyen de sağ olsun.
Ee, bu saatten sonra da insanın kafası kaldırmıyor. Sinirleri hiç kaldırmıyor. Siz de benim yaşımda olanlar bilir. Her lafı kaldırmıyoruz. Her sistemi kaldıramıyoruz. Oradan bir şeyler yazılıyor, ağır geliyor. Yani çünkü benimle alakası olmayan laflar. Hatta e, sağ olsun, Allah razı olsun. E, yoruma bayağı bir e, bana yazan olmuş, kötüleyen.
Olsun.
Allah razı olsun, çok güzeldi. Beni müdafaa edenim var.
Evet.
O yüzden dillendirmek istemiyorum.
Yok. Bir kişi kötü yazmış. Diğerleri güzel yazdığı için ona gerek yok.
Allah razı olsun. Ha, dillendirmeye de gerek yok. İnşallah bir gün o da yazar diyorum güzel.
Ee, yok şey Tenzil, e, Tenzile Atalay ablacığım.
Yani he.
Buyur gel evimizde misafir ol. İş, iş yerimize gel.
Yok e, ben e, biz kimseyi tanımadan gidiyoruz geliyoruz. O ön yargı, o ön yargısını bilemiyorum sebebini. Tabii ki onun da bir sebebi vardır. Duyduğu bir şeyler vardır ki. Söylenen bir şeyler <laughs> vardır ki.
Ya olur, söylenmiştir, söylenmemiştir.
Yok yavrum, söyleniyor. Benim kulağıma geldiyse onun kulağına da gitmiştir.
Tamam, söylenmiş olabilir ama hani biz cimri de olabiliriz.
He.
Cimri de olmayabiliriz.
Ay keşke cimri olsaydım bu hayatta vallahi billahi.
Annemin eli o kadar açık ki.
Kuruşuna kadar harcar gelirim.
Aynen.
Hiç bakmam.
Mesela
Yediririm, içiririm.
Anne susadım.
tamam. Mesela biz çarşıya çıkarız. Kızım der istediğin bir şey varsa al.
Ne?
Ee,
Ha başkalarına da bunu yaptım. Ne vereyim kızım?
Su.
su.
Tamam vereyim ben. Sen çık oradan. Doldurayım ben o
Pratik.
plastiğimi. Bakacağım işte.
Anne makine temiz ya, oradan versene.
Ha makineye mi attın sen onları? Dur makineye atmış anne.
Bilmiyorum. Atmış da olabilir, atmamış da olabilir.
Atmışsın atmışsın. Bundan başkası da su içmiyor bu ara.
Evet. Öyle işte.
Yani bilmeden e, tabii ki yorum yapmamak lazım. Ön yargı olmamak lazım. İyice ne izlemek lazım. Bu kadın ne konuşuyor, ne diyor? E, ne cimriliği nereden kaynaklanıyor?
Konuyla alakasız bir şeydi o.
Yok cimriliğim nereden kaynaklanıyor? Şimdi Semiha'yla yemeğe gittiğimiz zaman bir iki kere Semiha ısmarladı ya. E daha önce YouTube olmadan önce beni çünkü tanımıyorlar. YouTube olduğunda Semiha ile ikimizi gördüler. E bazı şeyleri de ben tabii ki anlatmam.
Ya ısmarlamış olabilir.
Yani normal bir şey ısmarlaması.
Kimseye laf etmek, kimseye laf etmek düşmez. Onlar arkadaş, dost.
Heh. Yani gereksiz o kelimeler.
Ben ben de.
Orada var. Oraya koydum.
Ben zaten benim sayfamda öyle bir şey dedikleri zaman uyarıyorum hemen. Gerek yok diyorum böyle şeylere.
Ben dur ıslak mendil verip geleyim anne şuna.
Hangisi?
Benim demek istediğim bizim kanaldaki bizi takip eden kişiler başka kanallara gidip yorum yazmıyor. Onu, ondan bahsediyorum.
Yani başka kanalı takip edip bana e, hakaret etmeye gelmeleri tabii ki hoş bir şey değil.
Ya orayı takip edebilirsin.
Tabii ki hoş bir şey değil, güzel bir şey değil.
O, oranın takipçisi de olabilirsin.
Tabii saygı duyarım, ne demek, istediğinizi takip edebilirsiniz. Kimsenin kimseye karışma hakkı yok. Öyle bir kelime söylemeye bile hakkım yok. Tövbe aşağı. Ama oradan da gelip bana kötü yazmayı demek istediğim benim. Hani beni ne kadar tanıyorsun? Belki onu tanımışsındır, konuşuyorsundur telefonla. İşte bir şeyler konuşulmuştur belki aranızda.
Ya olur.
Doğru veya yanlış. Onu ben bilmem, Allah'tan başka kimse bilmez. Ha size denmiştir belki çok cimri, ben ona et alıyorum. Ben ona şunu yapıyorum, siz görmüyorsunuz. Ben yedirip içiriyorum onu, siz bilmiyorsunuz. Denmiştir. İnsanoğluysa dilimiz her yere döner.
Ya olmuştur olmamıştır.
He.
Kimseye ilgilendirmez.
Ama herkes birbirini affeder.
Aynen.
Sizin de yani böyle polemiklere girmemenizi tavsiye ederim. Ben bunu kuru fasulye, ay kuru fasulye diyecektim neredeyse. Bulgur pilavına kavuracağım.
Soğan kokuyor.
He.
Ağzını güzel silememişsin. Git ağzını sil.
Biri de olsa seviyorum.
Aynada bak, aynada bak istersen.
Ben tabii neyi yanlış yaptım? Salçayı koydum önden. Önce bunu kavurmam lazımdı.
Bay koku yiyeyim mi?
İşte böyle bir şeylere takıldım mı Böyle de
Yamaçıyla yapmasını yapalım. Lütfen.
Tamam.
yanlışlıklar yapıyorum.
Olsun.
Sizi de fazla sıkmayayım. Saat onda zaten canlı yayınım var. Buyurun gelin, sormak istediğinizi orada sorun. Canlı canlı ben de e, canlı gönülden gerçeği anlatacağım. Kesinlikle askıda bırakmayacağım. Çünkü e, gerçek olmayan bir şey yok hayatta. Hiçbir şey şeyde kalmaz. E, yok kalmaz hiçbir şey.
Arka planda mı?
Her şey su yüzüne çıkar. Bir ay sonra, beş ay sonra, bir sene sonra. Nasıl? Suyun içine yağı dök bakayım nasıl fır. Bazısı çok çabuk çıkar.
Aynen.
Ama bazısı yavaş yavaş yavaş. Ceset bile aylar sonra atıyor. Şişe şişe şişe. Yani demek istediğimi anladılar onlar.
Diyorlar ya, YouTube çıktı, mertlik bozuldu.
Evet. Yani eskiden diyorlardı ya. <laughs> Silah çıktı, mertlik bozuldu. Şimdi YouTube çıktı dediği gibi Esra'nın, mertlik bozuldu. Ya dobralık, çünkü doğruyu konuşursan diyorlar kazanamam. Doğruyu konuşun, daha güzel kazanırsınız bence.
Ya
Her şeyi dürüst olun. Yalanla minare olmaz.
herkes kalbinin ekmeğini yer.
Allah varsa rızkın verir. Yoksa da keser. Yapacak da bir şey yok.
Fazlası,
Kimseye de söylenecek bahane e, şunun yüzünden oldu, bunun yüzünden demem.
fazlasında gözümüz yok zaten.
Heh, yok. Her zaman söylüyorum, benim bura çok zengin. Kendimi milyoner zannediyorum bazen. Ya kendimi, hatta bazınız dediniz ya, aa burası villa değil. Makara yaptım. Benim gönlüm villa çünkü. Benim gönlüm. Hani gecekondu olabilir ama ben villa gibi görürüm onu.
Açıklamalar akşam olacak.
Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.